Bu anlatımda İŞKUR Kısa Çalışma Ödeneği Luca Puantaj işlemlerini bir örnek ile gerçekleştireceğiz. Diğer örneklerin yer aldığı anlatım dosyasına videonun hemen altından ulaşabilirsiniz. Kısa çalışma dönemine ait süreler belirlendikten sonra personel menüsü İŞKUR Kısa Çalışma Ödeneği ekranına geçiyoruz. Karşımıza gelen personel arama ekranında kriterlere göre personelleri, iş yeri dosyalarını listeleyebilirsiniz. Bilgileri ekrana getirmek için listele butonuna tıklıyoruz. Listeleme işlemini gerçekleştirdik. Karşımıza personele ait bilgiler geldi. Daha önce kısa çalışma ödeneğine ilişkin bilgileri ekrana giriş yapmadıysanız dilerseniz satıra tek tek yazabilir ya da birden fazla işleminiz varsa ekranın hemen sol tarafındaki toplu giriş butonunu kullanabilirsiniz. Toplu giriş butonuna tıkladıktan sonra uygulayacağınız personelleri işaretleyeceksiniz ve ekranda kısa çalışma ödeneğine ilişkin bilgileri yazmamız gerekecek. Hemen bilgileri dolduralım. Kısa çalışma ödeneği bitiş tarihini yazıyoruz. Çalıştırılmayacak saat bilgisini de yazdıktan sonra tamam butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Biz daha önce kayıt altına aldığımız için bilgilerimiz vardı. Ancak sıfırdan bu bilgileri dolduruyorsanız bilgileri girdikten sonra mutlaka sağ alt taraftan kaydet butonuna tıklayınız. Bilgileri kaydettik. Puantaj uygulamasına geçeceğiz. Puantaj uygulaması için ekranın hemen alt tarafındaki puantaj işlemlerine tıklıyoruz. Personel kartımız sol tarafta seçildi. Ancak kriterlere göre personelleri seçmek istiyorsanız ekranın hemen içerisinde kısa çalışma ödeneği haftalık çalıştırılmayacak saat değeri girilmiş olan tüm kayıtları seçmek için buraya tıklayınız yazısına tıkladığınızda personelleri seçecektir. Dilerseniz yine sol tarafta ilgili personeli işaretleyebilirsiniz. Ekran içerisinde kısa çalışmaya ilişkin puantaj bilgilerini görmektesiniz. Yine kısa çalışmaya ilişkin başlangıç tarihi, bitiş tarihi, haftalık çalıştırılmayacak saat ve normal saat bilgilerini görmekteyiz. Bu örneğimizde haftalık çalıştırılmayacak saat kırk beştir. Hemen alt tarafa geldiğimizde aylık puantaj gün değerini günlük ücret ile çalışan personeller için otuz bir yapabilirsiniz uyarısını görmektesiniz. Yani günlük ücret üzerinden personel ücretlerini ödüyorsak alt taraftaki aylık puantaj gününü otuz bir olarak değiştirebiliriz. Yine alt tarafta ilk ay için dört bin sekiz yüz elli yedi kanunu ilk hafta günü, yine ilk ay için normal çalışma gün değerleri, İlk ay için kısa çalışma günü, ilk ay için kısa çalışma günü işveren, ilk ay için kısa çalışma günü İŞKUR ve ilk ay için eksik gün değerlerini ekranda görmekteyiz. Hemen alt tarafa geldiğimizde ikinci bir tablomuz var. dört bin sekiz yüz elli yedi kanunun ilk hafta için aylık dağılımını göstermektedir. Yine ekran içerisinde çalışılan gün, çalışılmayan gün on sekiz kodlu eksik gün sayısını da ekran içerisinde görebiliyoruz. Puantaj bilgisini kaydetmek için puantajları kaydet butonuna tıklıyoruz. Puantajımız kayıt edildi. Kayıt edilen puantajlar bordro ekranına aktarılmaktadır. Puantaj işlemi uygulanmış ve kayıt edilmiş personellerin sağ tarafındaki bulunan düzenle butonu yeşil renkte görüntülenmektedir. Puantaj bilgilerini bordro ekranına aktardıktan sonra bordro uygulamasını gerçekleştirelim. Uygulamayı gerçekleştirmek için personel menüsü bordro işlemleri ekranına giriş yapıyoruz. İlgili personelin puantajına giriş yapıyoruz. Puantaj içerisinde görmüş olduğunuz gibi normal gün, hafta tatili ve hemen alt tarafta eksik gün, eksik gün nedeni ve yine kısa çalışma gün değerlerine göre puantaj uygulamasını görmekteyiz. Ekrandaki puantaj değerlerini kontrol ettikten sonra hesapla butonuna tıklıyoruz. Hesaplamaya yönelik detaylı anlatımlara videonun hemen altından ulaşabilirsiniz. Kısa çalışma ödeneğine ilişkin uygulanan puantajı silmek isterseniz, değişiklik yapmak isterseniz tekrar puantajı aktardığımız ekran İŞKUR Kısa Çalışma Ödeneği ekranına giriş yapmamız gerekecektir. Personel menüsü İŞKUR Kısa Çalışma Ödeneği ekranına giriş yapıyoruz. Personelleri listeliyoruz. Puantajı silmek istediğimiz personelin hemen satırın sağ tarafındaki düzenle butonuna tıklıyoruz. Karşımızda puantaj arayüzü açıldı. Burada puantajı silmek için puantajları sil butonuna tıklıyoruz. Uygulamış olduğumuz kısa çalışma ödeneğine ilişkin puantajı böylelikle silme işlemini gerçekleştirdik.